Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Akın Yapım'dan Akın. Bu videomda sizlere Bandicam'ı nasıl orijinal sürüm yaparız onu göstereceğim. Ee, Bandicam'ı niye orijinal sürüm yapıyoruz arkadaşlar? Nedeni ise e, deneme sürümünde arkadaşlar on dakika çekebilirken bunda istediğiniz kadar çekebiliyorsunuz. Öncelikle girelim arkadaşlar. Link yapıştıralım. Ben size açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. beş saniye bekliyoruz burada arkadaşlar. beş saniye bekleyelim. Reklama geç diyoruz. Bu siteyi kapatıyoruz. Ve bilgisayarınıza indirin diyoruz arkadaşlar. İndiriyoruz. Bakın arkadaşlar, şunu sileyim ben. Size en baştan yapalım. Yanlış yaptık. Klasörden boşalt diyorum. Tamamdır arkadaşlar, gitti. Şimdi bekleyelim. Zaten yirmi saniye yirmi saniye kısa bir süre içinde yükleniyor. Evet. Ben size açıklama kısmını yazacağım arkadaşlar. Kaydet diyorum ve masa üstüne geliyor. Arkadaşlar niye buradan çekiyorum? Çünkü e, sizlere Bandicam'dan daha iyi göstermek için. E, bir önceki videomda yaptım ve Bandicam kapandığı için buradan yapıyorum şimdilik. Evet, Bandicam'ı da arat göstermek için. Şimdi arkadaşlar buraya gidelim. Burada bir şey var, şifresi. Önce bunu kopyalayalım. Kopyala dedik. Şimdi arkadaşlar dosyaları çıkart diyoruz. Tamam diyoruz ve şifre isteyecek. Oraya Infinity yazıyoruz. Tamam diyoruz ve yükleniyor arkadaşlar, dosyaları çıkart. Ve geldi. Şimdi arkadaşlar Bandicam'ı yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet diyoruz. Türkçe tamam değil, geç. Geçiyorum. Hepsini evet diyorum. Kuruyorum. Ve kuruluyor arkadaşlar. Zaten kısa bir süre için yükleniyor arkadaşlar. Evet, bunu kapatalım. Ee, buna da işimiz kalmadı arkadaşlar. Bandicam programını çalıştır diyor. Bitir diyoruz ve çalıştırsın. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar geldi. Benim zaten orijinal ama sizlere göstermek için giriyoruz buraya arkadaşlar Bandicam'a. Buradan Keymaker'a yönetici olarak çalıştır diyoruz. E-posta adresini yazmayın arkadaşlar. Sallayın. H S D F D filan deyin. İşte e nokta nokta com deyin. Register application deyin. Ve oldu arkadaşlar. Tamam deyin. Bandicam'a giriyorsunuz zaten. Nereye geldi? Ha, şurada. Görüyor arkadaşlar buradan. Ee, buradan serial numarası böyle olması lazım. Değişik bir kod gelecek serial numarasında, böyle bir şeyler. E-mail adresini nasıl salladıysanız o geliyor. Ben önceden salladığım için bir önceki çıkmadı. Şimdi genele geliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara geliyoruz. Buradan kayıt süresini on dakikadan yirmi üç saate çıkartıyoruz. Sınırsız yani. Kaydedilen dosya büyüklüğünü arkadaşlar e, M B'den G B'ye çıkartıyoruz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. E, bu kadar arkadaşlar işlemimiz.
Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar ve bu videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu dersimizde ne yaptık? Sizlere Bandicam'ı nasıl orijinal sürüm yaparız, onu gösterdim arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Yorum atmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, herkese hoşça kalın diliyorum arkadaşlar.